Evet, tekrardan merhaba. Ee, çekiliş videosunun sonuçlarını atmam lazım çünkü hala daha çekiliş videosuna katılanlar var. O yüzden sonuçları açıklarken hem de hassasiyet isteyenler vardı. İşte dört x'tir, üç x'tir, hani hassasiyetlerini ver diyenler falan vardı. Hem hassasiyet hem de çekiliş sonuçları ortak bir video olmuş olsun. Hepinize iyi seyirler. Tatlış tatlış izleyin inşallah.
Aa, basma diyen var. Ayhan basma diyor. O bas demeden basmam. Acıma kafire. Bak basıyorum. <laughs> Basma diyen var. Ayhan bas dediğin anda basar. Abi can çekişiyoruz. <laughs> Perviz kim? Perviz Mahmudov. Perviz Mahmudov. Bu arkadaşa çıktı. Permiz Perviz Mahmudov. Aha da bu arkadaş. S S'ini aldım. Açıyorum ve açtım. Aşağıda şu an kazanan. Aşağı doğru indirdiğimde kazananı göreceğiz. Aşağı doğru indirdiğimde kazananı göreceğiz. Şu an çıktı aşağıda mavi yerde. Aşağı iniyorum. Elnur Dadaşov. Elnur Dadaşov kim? Burada mı? Elnur Dadaşov. Son bir altmış hücresi kaldı. Onu da atayım. Hop, tamam. Kaç dakika? Bilmiyorum ki. Şu an chat'i kontrol edemiyorum. Kaba sakal reklamı yapıyorum. Şu an chat'i kontrol edemiyorum. Kaba sakal reklamı yapıyorum.
Kadir abi şifre gir. Kadir şifre gir. Yok şifre yazıyorsun oraya. Görüşürüz avcım. Elnur o çete değil, oyundaki çete yaz. Oğlum S S alacağım. Shorts'a atacağım bunu. Chat'tekini alamıyorum. Heh geldi. Tamam okey.
Kısaca tüm yaşananlar böyleydi. Zaten çekilişi bilenler bilir, canlı yayında yapıyoruz. İlk çıkan Perviz arkadaşımız ilk Royal Pass'ı kazanan arkadaştı. İkinci çıkan Elnur arkadaşımız da ikinci Royal Pass'ı kazanan arkadaştı. Ee, şimdiden onlara tekrardan hayırlı olsun diyorum. İnşallah bir sonraki çekilişlerde ihtiyacı olan diğer arkadaşlarımıza çıkar. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.